Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şerbetini tam çeken, ağızda dağılan mükemmel bir şerbetli tatlı hazırladım. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Yapımı oldukça kolay, dakikalarınızı bile almayan harika bir tatlı. Hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle tatlımızın şerbetini yaparak başlıyoruz. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine üç su bardağı şekeri alıyorum. Üzerine üç su bardağı su ekliyorum. Şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Ve şimdi ocağın üzerine alacağım. Tenceremi orta ateşteki ocağımın üzerine aldım. Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi içerisine birkaç damla limon sıkacağım. Şerbet kaynamaya başladıktan altı yedi dakika sonra altını kapatıp soğuması için kenara alacağım. Şerbet bir kenarda alınırken biz de tatlımızın hamurunu hazırlayalım. Oda sıcaklığında bekleyip yumuşamış olan tereyağını karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir adet yumurta ekliyorum. Yarım çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Ve elimi hiç değdirmeden spatulamla hepsini güzelce karıştırıyorum. Tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması önemli. Sonrasında içerisine bir çay bardağı irmik ekliyorum ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Güzelce karıştırdım. Şimdi ununu ekliyorum. Ardından bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ilave ediyorum. Tarifim için toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Hamurun içerisinde kullanmış olduğunuz yumurtanın büyüklüğüne göre ve ununuzun kalitesine, markasına göre un miktarında farklılıklar olacaktır. Bu yüzden ununuzu koyarken lütfen kontrollü ve yavaş yavaş eklemeye dikkat edin. Hamurun yoğunluğuna ve kıvamına bakarak un ekleyin. Aksi takdirde hamurunuz ya çok cıvık olur ya da çok katı olur. Hamuru yeterince yoğurduktan sonra şimdi içerisine bir çay bardağı çekilmiş ceviz ilave ediyorum. Ve tekrar hamurun içerisine cevizi yedirerek karıştırmaya, yoğurmaya devam ediyorum. Hazırlamış olduğum hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Ve hamuru silindir şeklinde uzunlamasına toparlıyorum.
Hamur kesme aparatıyla hamuru iki eşit parçaya bölüyorum. Kesmiş olduğum her iki parçayı da bu şekilde tezgahın üzerinde yuvarlayarak uzun silindirler oluşturacağım. Ve şimdi hamuru ceviz büyüklüğünde parçalara bölüyorum. Hazırlamış olduğum hamurdan toplamda yirmi bir adet parça çıktı. Sizler daha küçük de kesebilirsiniz veya dilerseniz biraz daha büyük de yapabilirsiniz. Kesmiş olduğum tüm parçaları avucumun içerisinde yuvarlayıp hazırlıyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Sıra tatlımızın şeklini vermeye geldi. Videoda da gördüğünüz gibi avucumun içerisindeki bezenin üzerine bıçakla bası uygulayarak çizikler oluşturuyorum. Bu şekilde. Gerçekten yapımı çok kolay ama şekli bir o kadar zarif ve güzel duruyor. Avucumun içerisinde hafif bezenin üzerine bastırdıktan sonra tekrar bıçakla bası uyguluyorum ve çizikler oluşturuyorum. Hepsi bu kadar. Tarifimi püf noktalarıyla anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar bölümünde yazıp sorabilirsiniz. Tarifim tam ölçülüdür. Sizler de güvenle deneyebilirsiniz. Tarifimi denedikten sonra düşüncelerinizi videonun hemen altına yazarsanız çok sevinirim. Böylelikle tarifi yeni denemek isteyenlere de fikir olacaktır. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri liste halinde açıklamalar kısmına ekledim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz sevdiklerinize de paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Tatlımı son olarak yine yakın çekim göstermek istiyorum bu şekilde. Tatlılarım fırına gitmek için hazırlar. Önceden ısıttığım iki yüz derece alt üst ayar fırında üzerleri hafif kızarana kadar pişireceğim. Tatlılarınızı çok yakmadan kontrollü bir şekilde pişirin. Üzerleri hafif kızarınca hemen fırından çıkartın. Tatlılarım fırından çıktıktan sonra ilk beş dakika ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Daha sonra soğuk şerbetle buluşturuyorum. Şerbeti tatlıların her tarafına gelecek şekilde üzerlerine gezdiriyorum.
Tatlılar bir saat boyunca dinlenip şerbetini çektikten sonra şimdi üzerini toz fıstıkla süslüyorum. Dilerseniz fındık, ceviz, Hindistan cevizi veya yer fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. Ben genelde şerbetli tatlıların üzerine toz fıstığı çok yakıştırdığım için toz fıstık kullanmayı tercih ettim. Benim vaktim olmadığı için çok fazla tatlılarımı bekletemedim. Sizin vaktiniz olursa tatlıları daha çok bekletin. Çünkü bu tarz tatlılar ne kadar çok beklerse daha güzel oluyor. Hatta ertesi gün yenilirse çok daha lezzetli oluyor. Tatlımı servis tabağına aldım. Şimdi sizlerle de yakından doku testi yapmak istiyorum. Gerçekten lokum gibi harika bir kıvamı var. Enfes bir tadı var. Gerçekten yiyen herkes çok beğendi. Sizler de bu tatlıyı mutlaka ama mutlaka deneyin diyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer güzel lezzetlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.